Norris'le alakalı bir tartışma konusu açayım sen.
Bir yandan da.
Sen ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Tabii.
Şimdi Norris tayfa şey diyor. Ah be, Hollanda'daki on sekiz puan olmasa şu an kırk iki puanla şampiyon edeydik ve şampiyonu garantilemiştik diye bakıyor.
Tamam.
Ama ben şöyle düşünüyorum. Hollanda yarışı kalmasa şu an Verstappen'le benzer puanda, Piastri'nin yirmi puan arkasında olacak. Ne diyorsun?
Ha şey Aa.
Uyarı yani o noktadan sonra farklı bir noktaya geçtiğini düşünüyorum ben Norris'in. Çünkü ondan sonra çok istikrarlı sonuçlar almaya başladı.
Bu arada doğru olabilir bu.
Bana öyle geliyor.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Ben Norris'i iyi tanıyan bir adamım ve bundan çok eminim.
<laughs> Ya
Çünkü orada ikinciliği alsaydı şey derdi. E tamam işte buradan bir şey verdik falan. Biraz sinameki takılırdı.
Norris'i biraz sıkıştırmak gerekiyor. Bence bunu anlamış olduk.
Evet.
Yani Norris'in gerçekten hani böyle yumurtanın kapıya sıkışması diye bir tabir vardır ya bizde genel olarak kullanılan. Norris'e bunun olması gerekiyor.
Ve Verstappen'in kazanması daha iyi oldu Norris'e.
Olabilir.
Yani çünkü şunu gösterdi. E, şimdi Piastri zaten kapışıyorlar. Ama arkadan Verstappen, Verstappen'den daha çekiniyor elbette Piastri'ye oranla.
Doğal olarak.
Ha tamam bir şey var burada deyip bence daha konsantre oldu. Çünkü e, eğer Hollanda'da ikinci olsaydı ben şey olacağını düşünüyorum işte. Bir yarış Piastri, bir yarış Norris, bir yarış Piastri, bir yarış Norris gibi gibi götürürüz diye.
Öyle öyle götürürüz. Aynen.
Bence biraz daha vidaları sıktı. Ben öyle düşünüyorum.
Katılıyorum ve bu yani bu senenin bir şöyle bir bakalım. Hollanda'dan sonra bir daha benzeri bir sıkıntı zaten yaşamadı ama. Yani evet okey. Bence mantıklı bir önerim bu arada.
Bana öyle geliyor ya.
Şöyle düşününce.
Bilmiyorum. Nor- Norris biraz tanıyan birisi olarak böyle bir şey olabilir.
<laughs>
O yüzden aslında işine de yaramış olabilir Norris.